Kankalar arkadaşlar, Allah yine karşımızda Mommy Long Legs var. Lan Wilson amca oldum ben.
Ben boyuma erişmek için ne yapıyorsun? Uçuyor mu? Ay bak ben de zıplıyorum ha.
Yani bu başımızın belası oldu. Oha nasıl? Ulan ağzımın ortasına çok.
Fırladı ya.
Anam.
Geliyorum geliyorum.
Anam yerlerde süründürüyor beni arkadaşlar. Evet benim de süper güçlerim var ama Wilson amca oldum ama süper güçlerim var. Ama Mommy Long Legs'e karşı hiçbir şey yapan beni yiyor.
Senin bir kişinin olsa ne olur lan?
Heh.
Ay düşürdü beni ya.
Ne oldu? Yere yapıştın değil mi?
Yerler kırılıyor yerler. <laughs>
<clears throat> Evet arkadaşlar resmen Mommy Long Legs'ten dayak yiyordum. Şu anda üstünlük benim elime, elime geçti. Hadi bakalım ne oldu? Ne oldu? Hava atamıyorsun değil mi artık? Arkadaşlar bütün şehri mahvetti görüyorsunuz.
Ne yapıyorsun? Fişek mi aldın? Ne yapıyorsun?
Yapma!
<laughs> Yapıştırdı bir daha. Oo!
Ha, şöyle elektrik veriyorum arkadaşlar şu an. Oha şuraya bak ya.
Kimden aldın bunu? Ha, sen şunu başlıyor bana.
Anam beni yerden yere vuruyor arkadaşlar. Biz bunu nasıl başımızdan def edeceğiz? Başımızın belası oldu. Abi kim olursak olalım baş edemiyoruz buna. Abi şuraya bak, King Kong gibi lan bu.
Baş edemezsin benimle.
Abi bu her yere tırmanıyor. Bırak beni, bırak beni dedim sana Allah.
Ben. <laughs>
Lan beni sakız gibi çiğnedi be. Abi ne yapacağız ya o kadar.
Ben bu kentin Kindon'uyum.
Arkadaşlar King Kong mu? Baksana her yere tırmanıyor.
Kindon.
Oha yukarıdan bana tokat çaktı.
Dondonum. Dondonum ben.
Don Don ne? King Kong lan var ya. İsmini bilmiyorum ama acayip savaşıyor arkadaşlar. Ulan kimse de karşı çıkamıyor ya.
Hadi bak.
Al bakayım, al bakayım, elimdeki son güçlerimi kullanıyorum şu anda.
Lan. Ne yaptın? Ne yaptın?
Arkadaşlar eğer beceremezsek Freddy'yi çağıracağım. Freddy bu işi halleder.
Hadi gel bakalım. Vaa!
Hayır. Lan, lan vallahi sümük gibi sabık sakız gibi ezdim. Bırak beni, ısırma, yeme. Ulan var ya.
Nasıl, güzel mi?
Lan, lan ben vallahi bildiğin marul gibi çiğniyor ya.
<laughs>
Abi kaç kaç kaç, kendimize bir yer bulalım. Dur uçalım şöyle. Abi o kadar da süper gücüm var ya. Hepsi boşa gitti. Hayret bir şey. Lan Mommy Long Legs nasıl o oyundan kim çıkardı abi onu? Fabrikadan kim çıkardı ya?
Gel hamur buraya gel.
Abi biriniz arkadaşlar söyleyin biriniz ya. Bu fabrikadan nasıl çıktı o ya? Ben onu e, o kıyma makinesinden onu parçalamıştık. Bir tane el gelmişti. Onu oradan alıp götürmüştü. Şimdi King Kong'a mı dönüştü ya? Arkadaşlar hepimizin başının belası olabilir. Mahallenize girebilir.
Neredesin? King Kong kimmiş be?
Dur abi. Nereden geliyor abi ses? Lan yine nereden yakaladı, bırak beni. Allah'ım iki elin arası aldı vallahi.
Buldum seni, buldum. King Kong kim?
Oha abi yerden yere vuruyorlar. Kafam gözüm her yerim dağıldı. Abi ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Freddy'yi çağıracağım. Bırak lan. Bırak tamam ben gidiyorum. Pes pes pes.
Korktun değil mi?
Arkadaşlar kaçıyorum kaçıyorum. Yapacak bir şey yok.
Kaçamıyorsun ama.
Bazen kaçmak mantıklıdır.
Sen.
Olamaz. Aha Freddy. Arkadaşlar Freddy oldum. Bakalım Freddy olarak. Oha abi binaları dağıtıyor. Şuraya bak, her yeri dağıtıyor. Aha.
Bu ev hiç hoşuma gitmedi. Bu da hoşuma gitmedi.
Aha kaçıyor benden. Arkadaşlar Freddy oldum ve benden kaçıyor bu. Güzel. Bir gelişme var. Şimdi onu evet bu şehirden kovmanın zamanı geldi. Evet arkadaşlar bu arada G T A seven kaç kişiyiz? G T A seven herkes yorumlara yazsın. Evet like atsın ve burada neler yapmamızı istiyorsanız, istiyorsanız mutlaka yazın arkadaşlar. Şuraya bak, araba fırlatıyor yuh. Arkadaşlar şuraya bak, domates atar gibi.
Gelme arkamdan.
Hayda anam elinde kamyon var. Yok elinde ev var. Aman benim kafama falan vurmasın. Abi her yere.
Oho, çok eğlenceli. İster misin?
Aa kafama vurdu. Oha kocaman konteyneri kafama vurdu. Hii, lan arkadaşlar kablolarım koptu. Kendime zor. Abi neredeyim ben? Ben kimim? Benim adım kim? Ben kimim? Dondurmacı Rod muyum? Ama hafızamı kaybettim. Annem ben Freddy şeyim ben. Ben, ben kimim abi ne oğlum ben kim? Hah kendime geldim. Aa düştü galiba. Nerede o?
Arkadaşlar koskocaman kamyon mudur tır mıdır neyle? Onunla kafama vurdu ya. Ayıptır günahtır arkadaş. Aa, arkadaşlar baksana arabalar. Her yerime. Ya arkadaşlar hepiniz bir araya gelip şuna karşı koysanıza. Niye? Aha biri de yedi.
<laughs>
Bir de milleti de yiyor. Herkes yiyor. Oha. Tek tek var ya.
Basket!
Abi.
İnsan topu!
Arkadaşlar vallahi var ya şey gibi minik kuru yemişler gibi herkese tık tık çıtır çıtır yiyor. Çekirdek çitler gibi herkes çitliyor ya. Kaç abi kaç. Abi yolunu bulmam lazım. Hayda aha. İtfaiyeci abiler. Anam onları da mahvetti. Ay, ya bir de araba çarpıyor ya.
Aa! Kolun yok.
Yani kolum da yok, geldi geldi. Arkadaşlar ben neyle mücadele ediyorum? Bir arabalar gelip bana çarpıyor. Ayıptır ya.
Çekil önümden.
Ayda itfaiye arabasıyla beni mahvetti. Arkadaşlar şimdi hagi hagi oldum abi. Yapacak bir şey yok. Bütün şeyleri deneyeceğiz. Bunlardan bir, birimiz abi birimiz bu işi başarmamız lazım. Huggy Wuggy olduk ama. Dur bakayım bu, bu Huggy Wuggy'nin güçleri işe yarayacak mı acaba? Ya daha başlar başlamaz yedi beni. Ya abi her türlü şey deniyorum.
Bu ne be? Mavi tüylü mavi.
Anam ben iki kat yaptı şuraya bak. Şey...
Aa, ku kuş yuvasına koyacağım seni, gel.
Anam abi hiçbir şey yapamıyorum şuraya bak. Şu... Evet Hulk güçlerim var ama hiçbir şey yaramıyor.
Gel gel.
Hayır.
Kuşların yuvasına gel.
Abi.
<laughs>
Arkadaşlar bütün süper kahramanlar bir araya gelse var ya yine bir şey yapamaz. Marvel, ondan sonra aklınıza kimler geliyor arkadaşlar? Evet. D C, M C hepsinin arkadaşlar süper kahramanlar bir araya gelsin. Çabuk. Aha taş aldım şimdi taş. Taş yok mu lan? Oğlum. Arkadaşlar karşınıza evet saldırgan bir tip görürseniz şey görürseniz yaratık. Abi yerden taş alın bekleyin tamam mı? Dur ben şimdi onu deneyeceğim. Nereye gitti abi? Aa taşı görünce kaçtı mı lan yoksa? Oo olabilir. Aa, asker abiler gelmiş. Asker abiler yardım edin. Ayda ben tam taş alacaktım ya.
Sen, sen taşla mı korkutacaksın beni he?
Şuraya bak abi.
Şapşik.
Abi hiçbir şey yapamıyoruz. Bütün ha, al sana bak tam atıyordum.
Şapşik.
Tam atıyordum abi. Tam atıyordum olmadı ya.
Aa, tam atıyormuş, tam atıyormuş.
Abi hemen hemen hemen. Abi şuraya kendimize güvenli bir yer bulalım. Dur. Dur bırak.
Abin nerede abin? Abi diyorsun sürekli.
Ya.
He? Abin gelsin hadi.
Abi.
Çağır abini.
Kaçıyorum kaçıyorum. Benim abim kim ya? Benim abim kimdi ya?
Abi deyip duruyorsun ya.
Benim abim kis, kissy missy miydi ya? O. Ya şu arabalara niye zarar veriyorsun? Arkadaşlar herkesin arabası mahvetti ya. Oha insanlara çok kötü zarar veriyor. Ne yapacağız abi? Şuraya bak. Yiyor mu? Araba mı yiyor?
Bu arabalar kötü, bozuk bu arabalar.
Hayda.
Patlıyor.
Hayda abi hiçbir şey yapamıyorum ben ya. Ne yapacağım abi? Bir şey... Arkadaşlar biriniz bir şey söyleyin ya. Biz bu Mommy Long Legs'i nasıl durduracağız?
Çılgın çıkmış, çılgın.
Abi yerden yere vuruyor abi. Çamaşır gibi vallahi çiteliyor adama ya. Bak bak bak.
Hop.
Abi yere vurdum on tane arabayı fırlatıyor var ya. Abi binaları falan mahvediyor. Şuraya bak. Ya bu King Kong filminden fırlamış gibi. King Kong'la Mommy Long Legs birleşmiş. Abi askerler de gelsin abi. Askeri araçlar, e, uçaklar gelsin. Uçaklar bombalasın. Yok mu bomba? Ben elimden geleni yapıyorum. Ne yapayım ya? Şuraya bak. Bak bak kamyonu var ya. Oyuncak şey gibi. Bak ne yerden yere vuruyor. Oha. Abi daha önce böyle bir şey gören var mı aranızda? Oha dünyanın sonu geldi.
Bak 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 elinde lan kamyon.
Ay!
Oha kamyonla vurdu yuh.
Kaçamadın. Al bakalım. Al al ceviz. Sarımsak demiyorum, sarımsak.
Ya ya normal bir şeyle vurur musun ya? Ben böyle kamyonla vurmaya alışık değilim ya. Ne vuruyorsun ya?
<laughs> Yoğurda koyayım mı seni?
Al bakayım.
He? He? Şu binanın içine atayım mı seni?
Hayda abi olmuyor. Ya uzaklaşamıyorum da yanından bir yere gidemiyorum abi. En ufak bir şeyde yakalıyorum. Koş koş. Aha şu köprünün karşısına geçersem kurtulurum. Abi üflüyor mu ondan sonra ne yapıyorsa? Bakayım nerede? Aha köprünün üstüne atladı. Abi tam bir baş belası.
<laughs> Yakaladım.
Tam bir baş belası. Bıraksana ya. Bıraksana oynayalım biraz ya. Gel oynay oyun oynayalım.
Kaçacak mısın benden? Kaçamazsın.
Aa senin oyun arkadaşın yok. O yüzden böyle yapıyorsun değil mi? Taşı taş alacağım abi. Nerede o? Nerede o taş? Gel buraya gel gel. Gel gel. Nereye atıyorum abi? Boşa atıyorum şu anda dur. Onu atmam gerekiyor dur. Evet nerede abi? Göremiyorum abi kaçtı. Aha Mommy Long Legs benden kaçtı öyle deyince. Evet orada biri asılı galiba. O ne abi o? Aha tabelaya birisi asılmış. Bana bunu Mommy Long Legs mi yaptı? King Kong. Abi gitti. Oo kurtulduk. Sanırım kurtulduk. Oh be ya benden korktu. Taşı görünce korktu gerçekten ha. Arkadaşlar Mommy Long Legs'in oyun arkadaşı yok. Herhalde kimse onu sevmediği için. Evet böyle bir şeyler yapma, yapıyor. Aa yine geldi baş... Lan!
Beni mi çağırdınız?
Ya gel oyun oynayalım. Al şu taşı. Al şu taşı. Beş taş oynayalım gel. Sen biliyor musun?
Hadi at, hadi at. Tutuyorum, hadi tut.
Sen de bana kamyon atıyorsun ama olmaz. Al bakayım.
Boşluğa atmak yok ama.
Ama ama havada yakalayacaksın.
Beceriksiz.
Ya vurma onu da bana. Arkadaşlar şuraya bak tırla vuruyor bu sefer de ya. Ya tren görse trenle vuracak ya. Uçak var mı uçak? Bari uçakla vur. Abi hiçbir hareketim hiçbir şeyim işe yaramıyor. Şuraya bak.
Ne yapıyorsun? Alkışlayın beni.
Alkışlıyorum seni artık yapacak bir şey yok ya.
<laughs> Tabii alkışlayacaksınız beni.
Arkadaşlar suyuna gitmemiz lazım. Onun huyuna suyuna gitmemiz gerekiyor yoksa vallahi var ya. Abi çelme takamıyor muyuz ki ne olmuyor ya?
Hadi gel hadi.
Ya bir durur musun? Oyun oynayalım. Gel misket oynayalım ya. Saklambaç oynayalım mı?
Misket diye seni fırlatırım ben ha.
Ya bu bir oyun değil ama. Onu bir kere oyun değil bu. Bak böyle olursa hiç arkadaşın olmaz. Gel arkadaş olalım. Abi kandıramıyorum bir türlü ya. Ne yapacağız? Arkadaşlar ya bir şeyler bir çare düşünün. Abi yorum yapın. Bol bol yorum yazın. Like atın bir şeyler yapın. Şunu, şunu abi şehirden kovmak için. Evet bana bir yol gösterin ya. Aha. Dur bakayım abi kendime bir güç bulmam lazım. Şu Hagi aman Hagi diyor. Aha. Bu işe yarar mı acaba?
Hadi bakalım.
Geliyor dur dur. Dur geliyorum abi. Elimdeki son kozları oynayacağım artık. Hadi bakalım ne yapıyor orada?
Ne oldu Wilson, nereye kayboldu?
Wilson nereye kayboldu? Oha nereye indi o? Nereye bir yere gidiyor? Ya Wilson'ı mahvetmişsin. Freddy'yi de mahvetmişsin. O yüzden ben geldim. Niye?
Bu, yol, bu yola kim koydu?
Ya hepimiz bir yere gelip oyun oynasak olur mu ya? Sana bir şey diyeceğim. Kabul eder misin?
Ne oyunu?
Ne istersen o.
Basketbol.
Basketbol olmaz. Sen de çok uzun boylusun.
Gel potadan atacağım seni.
Ya sen de çok uzun boylusun. Hile olur. Ee, ne oynayalım? Şey oynayalım. Ee, yakar top oynayalım. Ama sen çok yüksek atarsın ya. Oo, hiç boyun olmuyor ki. Sen küçülemiyor musun?
Küçülebilir misin?
Küçüldüm bak.
Ya aşağı indiğin için küçüldün ya. Beni kan.
Küçüldüm.
Beni kandırıyor arkadaşlar. Evet şu anda onu çok güzel bir...
Araba atmaca oynayalım.
Bu arada arkadaşlar çok güzel bir vuruş yaptım ama yine işe yaramadı ya. Yine var ya. Abi ben vuruyorum hiçbir şey olmuyor. O bir vuruyor var ya yere yapışıyorum ya.
Oy.
Hayda abi.
Salladık ya.
Abi ne yapacağız ya? Vallahi başımız çok büyük belada. Asker abiler de hiçbir iş yapamıyor. Vallahi hiçbir şey işlemiyor ki buna. Aha aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Mommy Long Legs'in yerine Daddy Long Legs var ya baba. Onu mu getirsem acaba? Vay dur aklıma çok güzel.
Babam mı?
Evet bab şey Daddy Long Legs var ya. Onunla oynamak ister misin?
Ha.
Onu getireyim mi sana? Aha arkadaşlar. Başka evet aklıma başka bir şey gelmiyor. Onu getireceğim. Ha gidiyor. Aa gidiyor. Koş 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 koş. Şuraya çıkalım abi, şuraya çıkalım. Başka da işe yarar bir fikir gelmedi aklıma. Arkadaşlar bol bol fikir verin bana. Vallahi ne yapacağımı bilmiyorum. Ya dünyanın dayağını yedik ya.
Ne yapacaksın?
Bir kamyon dayak yedik.
Ben söyleyeyim.
Söyle.
Dayak yiyeceksin.
Ya abi sadece ben dayak yemiyorum. Şuraya bak ya. Kamyon mamyon hiçbir şey kalmadı ya. O ülkede var ya hiçbir şey kalmadı şu anda.
Hop!
Aa uçak mı geldi, ne oldu?
Sinek gibi yapıştırdım.
Ya
Aa, sivrisineksiniz siz, sivrisinek.
abi beni nereden görüyor ya? Beni nereden? Aha dur dur belki bir şey bulmuş olabilirim dur.
Sivrisinek.
Elinde bak sivrisinek mi yediğini zannediyor, ne yapıyor? Heh al bakayım şu taşı al. Abi bir türlü isabet ettiremiyorum ha.
Taşı mı? Ne? Ben de sana atayım.
Yakala. Abi olmuyor, hiçbir şey olmuyor. Pes edip gidemeyiz. Olmaz. Bir şeyler bir çareler bulalım. Evet arkadaşlar. Evet bu şehri dağıta dursun. Aha bazuka atsam. Dur bak bazuka atayım dur. Ya uçaklar bombalıyor zaten. Onlar işe yaramıyor. Elimdeki bir şey ne işe yarasın? Ya ikide bir ısırıp durma. Bak hagi bakayım ben. Ben de seni ısırırım bak ha. Beni çok kızdırdın. Arkadaşlar şu an yakın.
Hagi bagi kaç dişin var?
Kaç dişim var? Ve iç içe otuz iki artı otuz iki dişim var. Kaç etti?
<laughs> Hiçbir şey etmedi bak.
Evet gerçek diyor arkadaşlar. Evet. Ben elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Bir sonraki macerada bu işi çözeceğiz. Siz yorumlara yazarsanız bir şeyler, ben de onunla ilgili evet arkadaşlar bir çare düşüneceğim. Bir şeyler yapacağım. Bu baş belasını bu şehirden kovacağım. Kaç. Kaç. Ya köprü möprü dinlemiyor. Vallahi her yerden yakalıyor ya.
Yorumlar mı?
Evet. Aman.
Yorumları dişlerim ha!
Oha. Evet yapar arkadaşlar. Beni ne-, nereye uzattı öyle ya. Evet arkadaşlar ikinci macerada görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.